Gear TV'ye hoş geldiniz. Ben Batu. Bugün sizlerle beraber Kuba'nın BM8 Pro model bisikletini inceleyeceğiz. Bu bisiklet fatbike bir bisiklet ve elektrikli. Ayrıca katlanabilir özelliği mevcut. Dostlar, şimdi bu bisikleti aslında Kuba ve rks aynı kasa şeklinde üretiyor. RKS'nin aynı özelliklere sahip bisikleti de mevcut. RS2 Pro diye geçiyor piyasada. Neredeyse tüm komponentleri aynı diye biliyorum. Tek farkı sadece marka. Şimdi arkadan başlayalım parçalarına bakmaya. Burada gördüğünüz üzere bir çamurluk var. Bunun üzerinde normalde bir sepet vardı. Arkasında tuşlu bir stop şeklinde. Ben onu çıkardım. Böyle gözüktüğünü daha çok sevdiğim için. Kalın tekerler kullanılıyor dediğim gibi daha önce. CST marka. Burada Shimano'nun aktarıcısı ve dişlisi var bir tane burada. Yan tarafına geçecek olursak burada da disk freni mevcut. Fren balatalarını görebilirsiniz. Ayrıca RKS'nin 250 wattlık motoru da bu bisiklette mevcut. Çoğu bisikletinde de bu motoru kullanıyor. Şöyle bataryasına bakalım. Bataryamız 36 volt 10 amper. Burada on off yapabiliyoruz bataryamızı. Bu şekilde de lock moduna getirerek buradan kaldırıp çıkarabiliyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Koltuğun altında bir mandalı var. Buna basıp yukarı kaldırdığımızda koltuğu bu bataryayı da buradan asılarak çıkartabiliyoruz. Bu şekilde de kapanıyor. Çok basit ve güzel yapmışlar bu özelliği. Bisikletimizi geri açalım. Bataryanın altında bir beyin var. Bu beynin marka veya modelini bilmiyorum maalesef. Pedalımızın hemen yanında da pedal sensörü var. Pedalı çevirdiğinizde elektriği vermeye yarayan parça bu. Bunun sayesinde gidiyor bisiklet. Elektriği yani devreye sokuyor. Şasisine gelecek olursak tekrardan. Burada katlanma noktası var gördüğünüz üzere. Kendinize doğru çevirdiğinizde göbekten katlanıyor. Tekrar bir katlanma noktası daha var burada. O da direksiyon gidonun orada. Bunun normalde kendisinden bir tane plastik parçası vardı tutan. Ben onu çıkardım çünkü kırılmıştı. Cırt şeklinde yaptım. Daha sağlam oldu diyebiliriz. Ön tekerde de amortisörlerini görüyoruz. Bu amortisör ayarlanabilir, kilitlenebilir, açılabilir şekilde yapılmış. Sertliğini, yumuşaklığını şuradaki ayardan ayarlayabiliyorsunuz. Önüne geldiğimde burada bir farımız mevcut. Tekrardan bir çamurluğumuz var. Aynı lastik ve jant burada da kullanılmış. Disk frenimiz de mevcut. Yine aynı sistem. Gayet güzel bir işçilik yapılmış bence. Çünkü bu kadar parçayı hani bu kadar toplu bir şekilde bisiklete koymak gayet başarılı olmuş. Burada da gidon kısmına geçelim şimdi. Klasik normal çoğu Kuba ve rks bisikletlerde kullanılan Shimano vites aktarıcı burada. Ben bir el gazı taktım. Ekranımızda S866. Şöyle basılı tutarak açalım bu ekranı. Burada faz ayarlarımız var. Yani elektriği verdiğinde ne kadar gideceğini ayarlıyor. 1, 2, 3 şeklinde. Buradan ekran açıldıktan sonra kaç kilometre yapabildiğinizi görüyorsunuz. Tekrar bastığınızda şu anki voltaj değeri, yani şarjınızın bitip bitmeyeceğini buradan anlayabilirsiniz. Tekrar bastığınızda da ekranı açtığınız süre şeklinde burada bir sayaç çıkıyor.
Bu şekilde şurada 536 yazan benim bisikleti kullandığımdan beri, aldığımdan beri yaptığım kilometre. Burada da frenlerimize geçelim. Frenlerimizi küçücük bassak bile gördüğünüz gibi şurada el freni işareti çıkıyor. Şu işaret. Bunun anlamı motordaki gücü kesiyor arkadaşlar. Buna yarıyor. Aynısı sağda da var. Burada bir kornamız var. Klasik kornamız. <laughs> O da çok güzel bir tonu var. Artıya basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi farımız açıldı. Eksiye basılı tutarsanız bisiklet yürüme moduna giriyor böyle. 7 kilometre hıza kadar sizi yürütüyor. Şimdi isterseniz el gazını test edelim. Çoğu insan bunu merak ediyor. Çünkü bu bisikletleri biliyorsunuz orijinalde el gazı olmadan geliyor. Ve şurada boş bir soket de geliyor. O soketi onun için koyuyorlar yani. Şimdi bir deneyelim. Basıyorum sonuna kadar el gazına. 41 kilometre hız diyor. Freni sıktığımızda da bu şekilde duruyor. Bisikletin en çok ben kalın teker olmasını seviyorum. Çünkü denge konusunda hiçbir sıkıntınız olmuyor genel olarak. Yani düşecek miyim korkusu aslında bu bisikletlerde pek yok. O yüzden daha küçük yaş gruplarının da bu bisikleti sürdüğünü görebilirsiniz. Benim almadan önce en çok merak ettiğim soru ise şuydu. Bu bisikletin elektriği bittiğinde normal pedalla bu bisikleti kullanmak yoruyor mu? Biraz yoruyor arkadaşlar. Çünkü normal bisiklete göre yaklaşık 2-3 kat ağır bir bisiklet. Normal pedalla sürmek dediğim gibi biraz zor oluyor. Ama tabii ki de istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Benim tek fark ettiğim eksi, yani pedal kısmında 7 vitese sahip olmasına rağmen burada tek bir dişli var. Yani bu dişlinin ikilisi, üçlüsü daha büyüğü olsaydı bu bisiklet kesinlikle daha yüksek hızlara ulaşabilirdi. Şurada küçük bir detayımız daha var. Pedalın burada çekecek alan var. Bunu çektiğimizde de pedalımızı bu şekilde katlayabiliyoruz. Eğer katladığımızda daha fazla yer açmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle çektiğinizde tekrardan zaten açılıyor bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu bisikletin artı ve eksilerine bakalım. Öncelikle gerçekten rahat bir selesi var. Çünkü altında amortisör sistemi bulunmakta selenin. Bu arkada amortisör olmamasının eksiğini bu selede götürmüşler gibi ama tabii ki de yine de eksikliğini hissediyorsunuz. Hiç yoktan iyidir. Önde amortisör olması gerçekten çok iyi çünkü çoğu yolu yumuşatıyor. Belki bu amortisör olmasaydı hani pek sürülebilir bir rahatlıkta olacağını düşünmüyorum. İkinci en sevdiğim özellik bu bataryamızda beklediğimden daha çok kullanım sağlıyor. Bu da benim için bir artı. Lakin eksisini söyleyeyim. Şarj süresi 5-6 saat arasında değişiyor. 6 saati çok görmedim ama hani 5 saat gördüğüm oldu. Bu süre zaten siz bisikleti kullandıkça kısılıyor. Çünkü içindeki piller yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Zaten bunların da garantisini sunmuş Kuba bize. 2 yıl ya da 1,5 yıl olması lazım, öyle hatırlıyorum. En sevdiğim diğer artısı parmak gazı opsiyonunu bize bırakmaları. Çünkü ışıklarda ya da anında kalkmanız gereken bir yerde bu gücü size parmak gazı sağlıyor, yani bu kolaylığı. Çünkü normal pedalla zorlanabilirsiniz kalkışlarda, duruşlarda vesaire. En çok gözüme batan eksiler ise aldığım günden beri sorununu çözemediğim gidon boşluğu. Yani ben gidon boşluğunu defalarca aldırdım ama Şu şekilde sallanıyor maalesef. Hani tekrardan gevşiyor, yapacak bir şey yok. Bir de aktarıcılar çok gevşek geldi. Tekrardan yani onları yaptırmama rağmen giderken şöyle bir ses yapıyor. Kulağınıza batabilir sonuçta, sürekli gelen bir ses. Tabii böyle taşlı yollarda giderken geliyor. Düz yolda kesinlikle gelmiyor, düzgün yollarda. Bunu da aktarıcının esnekliğine bırakıyorum. Çünkü çok sert bir parça olsaydı zarar verebilirdi bisiklete, öyle düşünüyorum. Ya dediğim gibi genel olarak eksileri hani bazı parçaların sadece gevşek gelmesi. Başka bir sorun göremedim sonuçta. Tüm komponentleri bilinen parçalardan oluşuyor. Bu bisikleti almanızı kesinlikle öneririm. Birkaç tane daha almıştık. Hatta onların videosunu da çekmiştik. Kullanım açısı rahatlığından en çok beğendiğim bu oldu. Diğer karşılaştırdığımız bisiklet ise Alfa Romeo R2 modeliydi. Yani RKS'nin TNT 10 modeli diye geçer. O biraz daha ağır bir bisiklet ama tabii ki de sürüş konforu olarak o kesinlikle daha rahat bir bisiklet. Şase yapısından dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü oturma pozisyonunuz bile değişiyor o bisiklette. Bunda biraz daha yakın sadece tekerlere. O yüzden normal bisiklet hissiyatını daha çok veriyor size. Eğer böyle bir bisikleti almayı düşünüyorsanız öncelikle şunlara bakmanızı öneririm. Kendinize göre gittiğiniz mesafeyi bilmeniz gerekiyor. Yani kaç kilometre yapacağım günde, çok pedal çevirecek miyim, agresif sürücü müyüm, yoksa ben tadını çıkara çıkara mı sürmek istiyorum, bunları bilmeniz gerekiyor. Çünkü bataryası yetmeyebilir, sürüş konforu size rahatsızlık verebilir. Mesela bu bisikletin fabrika verileri tek şarjla 30-35 kilometre menzil yapabilme. Hız olarak da 25 kilometre sunuyor bize. Ben hız sınırını kaldırdım. Çünkü bazen yetmeyebiliyor gerçekten anlık şeyler için. Ve tabii ki hani böyle bir özelliği varsa niye kullanmayayım dedim. O yüzden de kaldırdım. Yani şu an maksimum hızı 40 gözüküyor boşta olduğumuz için ama üzerine bindiğinizde sizin kilonuza göre bu menzil ve bu hız değişebilir. Eğer bu bisiklet ile ilgili sorularınız vesaire varsa yoruma bekliyorum. Deneyimlerinizi de bekliyorum. Görüşmek üzere. Gear TV ile kalın.